Hazır mısın buna? Ha, hazır mısın? Ben senin gözünden anlıyorum heyecanını. Bak bak nasıl şey yapıyor. Hazır mısın? O zaman geri sayım başlasın. Evet, geri sayım. 4, 3, 2, 1 ve uçuyoruz. Aa, çok başarısız bir uçuştu ya. Bana ne vuruyorsun? Ha? Bana ne vuruyorsun? Git Elon Musk'a o zaman al. Ben seni Shark Musk'a göndereyim. Hoppa. Afiyet olsun. Bugün sana gerçekte bir yat partisine davet edildim ve tabii ki de bu partiyi mahvetmeden içim rahat etmeyecek. Hemen şu abimize başlayalım. Ne haber abi? Kalk bakayım. Kalk. Hoppa. Böyle insanları denize atabiliyoruz değil mi abla? Aha, köpek balığı geliyor. Yiyecek mi onu? Hay. Afiyet olsun. Evet, oynadığımız oyunun adı Newton's Playground. Aslında birazcık Bonelab'e benzetebilirsiniz. Böyle tatlı bir oyun çıkmış. Ben de denemek istedim tabii ki. Burada bir sürü yine silahlarımız var. Aha, birini elime aldım. Neymiş bu? Modify Gun. Size Gun'ı deneyelim mesela. Şimdi bu büyütüyor galiba. Aha. <laughs> Bu güzel olmuş. Seni küçültelim bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hayır bak, bu büyük olsun, bu takım elbiseli ya, sen küçül. Küçül. Sen de küçül. Ha, bunu da küçültelim. Bu kadar mı? Sen ne kadar büyüyebiliyorsun acaba? Hop. Aha, kafası sıkıştı. Eğlendim. Böyle her şeyi büyütebiliyor muyum? Ne bileyim. Ablanın oturduğu koltuk. Hayır. Köpek balığını büyütelim. Ha, olmaz herhalde. Böyle garip ne olabilir büyütebileceğimiz? Mesela musluk. Yok, o olmuyormuş bu. Yok, bunları büyütemiyoruz. Çaydanlık. Bunlar niye büyümüyor? Aa, pardon pardon pardon. Size sonra gireceğim, özür dilerim. Ha, yanlış odaya girdim. Mesela bunu, yok, bunu da büyütemiyorum. Evet, her şeyi büyütemiyormuşuz. Tamam. Burada bir spawn gun'ımız var. Bununla istediğimiz eşyaları çıkarabiliyoruz. Şöyle hemen menüyü açabilirsem bir şey deneyeceğim. Burada bazı roket şeylerimiz gibi bir şeyler var. Bunu buraya koyduk. Ardından bu roketleri çalıştırmak için bir tane kumanda koydum. İşe yarayacak mı bilmiyorum bu arada. Sonra bunu bıraktık. Menümüzü açıp nasıl yapıyorduk? Connection mı? Evet, connection gun. Bununla bunu bağladım. Bununla bunu bağladım. Şimdi bastığımda çalışıyor mu? İlk önce bunu deneyeceğiz. Ha, basınca bunlar uçar mı ki? Umarım uçup gitmez. Ha! Nereye gittiler? O çalıştı ama. Tamam, güzel. Bu abimizle birazcık eğleneceğiz. Bu burada. Bize bir spawn gun gerekiyor şu anda. Evet, bunlardan iki tane daha çıkarıyorum. Bağlamadan önce bunları adama bağlamamız gerekiyor. Şimdi bu abimiz burada oturuyor. Roket nasıl çalışır? Bunun buradan mı çıkacak? Aa, <laughs> ya mantıken böyle olması gerekiyor. Bunun altından ateş çıkarması gerekiyor değil mi? Ben yanlış düşünmüyorum. Hadi bakalım, siz de fikirlerinizi yazın. Sizce kırmızı taraf mı, gri taraf mı aşağıya bakması gerekiyor? Ben gri taraf diyorum ve deniyorum. Şöyle bunu bağladım. Oldu mu? Aha, çok güzel oldu ama şöyle bu tarafını da bağlayalım ki sağlam olsun. Çünkü abimizi göklere yollayacağız. Göklerde kartal git, neyse. <laughs>
Kanatlarımdan vuruldum.
Düşürdüm. <laughs> İnşallah elimde patlamaz. Bunu da böyle bağladım. Aha. Şimdi connection gun'ımız var. Yani bunun sinyalleri, elimizdeki kumandanın sinyallerini bu roket parçalarının sinyalleriyle birleştirmemiz gerekiyor. Bakalım işe yarayacak mı? Şöyle oldu. Yine oldu. Evet. Hazır mıyız? Ey NASA! NASA senden daha büyüğüm. Burada 2 dakikada roket yaptım. Ey Elon Musk! Senden de iyiyim. Bak Osman'cığım, çıplak şekilde uzaya ilk giden insan olabilirsin. Hazır mısın buna? Ha, hazır mısın? Ben senin gözünden anlıyorum heyecanını. Bak bak nasıl şey yapıyor. Hazır mısın? O zaman geri sayım başlasın. Evet, geri sayım. 4, 3, 2, 1 ve uçuyoruz. Aa, çok başarısız bir uçuştu ya. Bana ne vuruyorsun? Ha? Bana ne vuruyorsun? Git Elon Musk'a o zaman al. Ben seni Shark Musk'a göndereyim. Hoppa. Afiyet olsun. <laughs> Ya abi sen ne yapıyorsun burada ya? Şunu alıp atalım buradan. Çok ortamı mahvediyorsun, gel. Lan ne oldu? Aa, bunu nasıl yiyecek köpek balığı? Ya da bunu buradan nasıl çıkaracağız? Daha garip sorularım da var. Açılın, açılın. Köpek balıklarını obez yapmaya geliyorum. Nasıl fırlatacağız bunu? Bunu da mı roket bağladım? Aa! O beni fırlatacak. Abi abi özür dilerim. Dur ben seni bir bayıltayım da. Hadi. Abi nasıl seni atacağız? Şu kolunu kaldır. Ha, gidiyor gidiyor gidiyor. Böyle kaldı bu. <laughs> Bu ne lan? Dur bunu düşürmenin bir yolunu bulmam gerekiyor. Buna cidden fırlatacak bir şey gerekiyor. Ya da masamı fırlatsam. Abi seni fırlatayım buna. Nasıl fikir? Bence güzel. Gel. Oo! <laughs> Tuttum kafasından. Evet. Hadi bakalım fırlatıyoruz bu abimizi. Ha düştü. Düştü düştü. Düştü vallahi düştü. Köpek balığı yok mu? Abi arkadaşa yardım etmek ister misin? Gel. Gel abi seni de yollayacağız yanına. Ha geliyor, köpek balığı geliyor. Bakmam lazım. Bakmam lazım. Küçüğü yedi. Oğlum salak mısın? Niye onu yiyorsun? Burada kocaman adam var. Ha geldi geldi. Oo! Ben bunu bir daha denemek istiyorum. Ben bunu bir daha denemek istiyorum. Şimdi geldik köpek balıklarımıza daha büyük bir yemek vermeye. Farkındayım, büyük bir abla değil ama onu büyüteceğiz. Buradan alıyoruz büyütme silahımızı. Büyütebildiğimiz kadar büyütüyoruz. Büyütebildiğimiz kadar. Oo, oha. Daha büyümüyor mu? İyi iyi. Şimdi köpek balığı geldi mi bunun arkasından tekmeyle atacağım hem de. Ha geldi. Vurdum tekmeyi. Aa, vuramadım. Tekme gücümüzü yükseltelim. Bakalım ne kadar şey olabiliyor. 290. Mesela şimdi tekmeyi vursam. Aa! Evet vurdum. Bakalım köpek balıkları bunu nasıl yiyecek? Çok merak ediyorum. Çünkü çok büyük. Yani köpek balığının 3-4 katı. Köpek balığı yemek var burada. Köpek balığı. Ama bir şey var. Aa geldi. Oo, hoppa. Götürüyor götürüyor. Oo. Afiyet olsun. Bayağı yedi. Burada biri var lan. Gidebilir miyiz acaba? Ona da bakarız. Ona da bakacağız. Şimdi üst katımıza çıkalım. Bu abiler toplantıda tak tekmeyi vuracaksın böyle.
<laughs> Buna böyle geleceksin, tak vuracaksın tekmeyi. <laughs> Tekme vurmak çok zevkli. Abi hadi geliyorum. Tekme. Hoppa. Oha. Beyefendi iyi misiniz? Hey beyefendi iyi misiniz? Yok iyi değil. Şimdi burada bir çift vardı hatırlayacağınız kadarıyla. Bakalım. Aha buradalar. Şimdi bunları nasıl şok edebilirim? Pardon, beni çalışan olarak gönderdiler de galiba tuvaletiniz bozulmuş. Onun için geldim. Hemen size bir tuvalet bırakacağım. Alın bakayım. Hani ben bunları rahatsız edeyim falan dedim de bunlara bir şey olmuyor. İyi misiniz? Galiba tuvaletten daha büyük problemleri var. Bir dakika şu tuvaleti böyle bir koyalım. Abi gel buraya. Gel. Gel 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 gel. Hah, bu tuvalete seni sokup seni skibidi toilet yapacağım şimdi, gel. Acaba yapabilir miyim öyle bir şey? Galiba senin uykun vardı. Seni şöyle bir uyutayım ben. Şu duvarda çok güzel uyursun biliyor musun? Bak bu çok güzel bir ninni. İyi misin? Ha, birazcık burada sivilce çıkmış, bir şey olmaz. Seni bunun içine nasıl sokabilirim? Acaba tersine skibidi toilet. Aynen böyle oldu. Yok sokamam. <laughs> Şimdi nasıl sokacağım ki içine? Yani aklımda bir fikir var ama... <laughs> Abi hala yaşıyor. Aa bana geliyor, bana vurmaya geliyor. Bir saniye bir tekme vuralım. Çat. Ay, ay gitme gitme gitme, seninle işimiz vardı. Neyse bunun yenmesini izlemeyeceğim. Gün batımını izlemek çok iyi değil mi abi ya? Ne oluyor sana? Tikin mi var? Tikin ne oluyor? Jimmy kaçtı içine. Git lan buradan. Ha manyak herif. Cinli minli gelmiş benimle aynı yata biniyor. Başımıza bela olacak ya. Sevgili polis arkadaşlarımla... Ne? Niye eğildin? Biz beraber çalışıyoruz. Manyak mısın? Kalk. Kalk oğlum, senin tamam sorunların var farkındayım da bu sorunların iş zamanı yansıtma. Ne oldu buna? Ha tamam dikildi, güzel. Sevgili polis arkadaşlarımla yukarıda gizli böyle kötü bir parti yapılıyormuş, onu basacağız. Hazır mısınız? Seni önden gönderiyorum, sen birazcık delisin çünkü. Şöyle. Aa, kalk kalk. Abi sen güvenlikmişsiniz zaten, polis değilmişsiniz. Al yakışıklı güvenlik. Tamam ben de silahımı alıyorum. Nerede? Nasıl kullanıyoruz bunu? Böyle mi? Böyle böyle tutulmaz ki, kendimi vururum böyle. Nasıl bu? Lan çık. Dur, silahı kullanmayı öğreniyorum. Bunu buraya mı sokuyoruz? Ya bir çekil ya, Allah'ını seviyorsan sen de. Tamam bunu buraya soktum. Böyle. Abicim bir çekilir misin? Evet ben baskınıma devam ediyorum. Kaldır elleri, kaldır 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 kaldır. Kaldırsın herkes elleri, kaldırın lan. Kaldırın. Bakın kullanmayı bilmiyorum ama sıkarım he. Aa! Nasıl oldu? Ha, adam olacaksın. Kaldır lan elleri, ben sana indireceksin dedim mi? Kaldır elleri. Kaldır elleri, kaldır kaldır kaldır. Ne yapılıyor burada? DJ sen ne çalıyorsun hala? Sen ne çalıyorsun? Ha? Oh. Abi salak mısın? Elimde roket atar var. Bana niye yumruk atıyorsun sen? Neyse seni birazcık acı çektireceğim sana. Şuradan. Ah.
Neyse, şanslı adammışsın. Sadece kafan falan kırıldı. İyi o zaman biz de burada kendi partimizi veririz. Bütün partiyi mahvettiğimize göre. Woohoo! Eğleniyor muyuz? Evet. Müzik böyle yapılır. Adam bayıldı. İşte insanları bayıltacak kadar harika eğlence yapıyorum. Arkadaşlar eğlenin lütfen. Size diyorum. Eğlenmiyor bunlar ya. O kadar ben burada size parti yapacağım dedim. Hepinizi çağırdım, eğlenmiyorsunuz siz. Alın lan. Oh, yine aynı ablayı vurduk. Neyse, ben sizin nasıl eğleneceğinizi biliyorum. Sizi eğlendirmek için çok güzel bir fikrim var. İlk önce bu ablamızı eğlendirmekle başlayacağız. Bu pervaneyi alıp kafasına koyacağım. Bunlar beni dövmeden önce yapmam lazım onu. Tamam. Tamam, niye onu dövüyorsunuz? Ardından buraya bir tane kumanda çıkaracağız. Bir de connection gun'ımızı alıyoruz. Evet. Bununla bunu birbirine bağladım. Herkes eğlenceye hazır mı? Siz de gelin hadi bakalım. Gel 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 gel. Hepiniz gelin. Ve 3, 2, 1. Woo! Çalış hadi, dön hadi. Hadi. Aha işte bu. İşte bu. Hadi gel biraz seni şöyle uçuralım. Uçtu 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 uçtu. Gel doğru bak. Helikopterin böyle bir pistten kalkması gerekiyor. Yukarıya atmamız gerekiyor. Hazır mısın? Tam burada duruyorsun. Uçtu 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 uçtu. Uçuyor. Aa, ama köpek balığına doğru oraya uçma. Hayır. Kurtulabilirsin. Aa, izlemem lazım bu. Aa, öldü. Öldü. Lan ben de suya düştüm. Yüzebiliyor muyuz? Ha, yüzebiliyormuşum. İyi gidelim, şurada bir ada vardı. Adada ne varmış onu görelim. <clears throat> Lan boğuluyorum, boğuluyorum. Adadaki kayıp kişiyi kurtaracağız. Merhaba, seni kurtarmaya geldim ben. SOS çağrını aldım. Hazır mısın kurtarılmaya? Seni buradan o tekneye nasıl göndereceğimi çok iyi biliyorum. Aha bununla. Şimdi ablacığım, farkındayım yüzme bilmiyorsun. Ben de seni sırtımda taşıyamam. O yüzden seni bunun içine koyuyorum. Şöyle iyice oturtalım. Heh, gayet iyi yerleştirdim. Ha, bunu hiçbir türlü kullanmayı bilmediğim için ben klasik yöntemlerden devam edeceğim. Buradan bağlantı silahımı aldım. Bununla bunu bağladım. Şimdi bir de slow motion'ı alacağım. Onun için bunu sağ ele almam gerekiyor. Evet, şu an yavaş çekimdeyiz. Her şey yavaş çekim, bakın. Ya ben yavaş çekim değilmişim. Ben beyinsel yavaş çekimdeymişim bak. Bak şu an hızlı. Görüyorsunuz köpek balığının hızını. Şu an yavaş. Ve yavaş çekimde atışımız başlıyor. 3, 2, 1 ve gönderdim. Aa, neyse yavaş çekim bıraktım. Ablayı kurtarabilecek miyiz be? <sighs> Oturup izleyeceğim. Yapacak bir şey yok. Aa, köpek balığı geliyor. Büyük ihtimalle onu kurtarıp bizim yatımıza götürecek. Hadi köpek balığı yaparsın. Keşke inanmasaydım buna. Videoyu buraya kadar izlediysen ve kanala hala abone değilsen kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Eğer bu oyunun devamını gelmesini istiyorsan da lütfen bunu yorumlarda belirt. Veya diyorsan ki bu oyunu boş ver, ben işte I am Cat istiyorum ya da Bonelab istiyorum diyorsan onu da yorumlarda belirt. Yorumları okuyorum. Hadi bakalım, kendine iyi bak. Bay bay.